Olduğuna göre n kaçtır? N artı bir faktöriyeli n eksi bir faktöriyele göre yazalım. N artı bir çarpı bir küçüğü n çarpı bunun da bir küçüğü n eksi bir faktöriyel. Eksi n eksi bir faktöriyel. Paydayı yazmıyorum. N eksi bir faktöriyeller ortak olduğuna göre bunun parantezini alabiliriz. Parantezimizi açtık. Burada n artı bir çarpı n kalır. Burada bir şey kalmadı, yani bir kaldı. N'i parantez içerisine dağıttığımız zaman n kare artı n eksi bir oldu. Çarpı n eksi bir faktöriyel. Bu ifadenin aynısının paydada da olduğunu görüyoruz. N kare artı n eksi bir. O halde bunları sadeleştirebiliriz. Böylece n eksi bir faktöriyel kalır. Bunun da sonucu yüz yirmi olarak verilmiş. beş faktöriyelin değerinin yüz yirmi olduğunu biliyoruz. beşten bire kadar olan sayıların çarpımı. O halde n eksi bir beş olduğuna göre n altı olur. Sayısının en büyük asal çarpanı aşağıdakilerden hangisidir? yedi faktöriyeli beş faktöriyele göre yazalım. yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel karesi eksi beş faktöriyelin karesi. yedi çarpı altı kırk iki. kırk ikinin üzerine kareyi dağıtalım. kırk ikinin karesi çarpı beş faktöriyel üzerine de böylece beş faktöriyelin karesi eksi beş faktöriyelin karesi. beş faktöriyeller ortak olduğuna göre bunun parantezine alabiliriz ifadeyi. Parantez içerisinde kırk ikinin karesi eksi burada bir kaldı. birin üzerine kare koyabiliriz. Böylece burası iki kare farkına uygun olmuş oldu. iki kare farkını kullanırsak kırk iki eksi bir çarpı kırk iki artı bir olur. Böylece beş faktöriyelin karesi çarpı kırk bir çarpı kırk üç olur. En büyük asal çarpanı arıyorduk. İfademizin en büyük asal çarpanı. beş faktöriyel beşten bire kadar olan sayıların çarpımı olduğuna göre içerisindeki en büyük asal çarpan beştir. Burada kırk bir ve kırk üç sayılarını görüyoruz. Bunlar da asal sayılar. O halde beş, kırk bir ve kırk üç asal çarpanlar, en büyük asal çarpanın da kırk üç olduğunu görüyoruz. Aşağıda birden sekize kadar olan doğal sayılar ile numaralandırılmış sekiz dolabın içerisinde üzerinde birden büyük tek sayılar yazılı birer zarf bulunmaktadır. Asal numaralı dolaplar içerisinde bulunan zarfların üzerinde asal sayı yazmamaktadır. Çift numaralı dolaplar içerisinde bulunan zarfların üzerinde yazan sayılar dörtten büyüktür. Buna göre zarfların içerisinde yazan sayıların toplamı en az kaçtır?
Öncelikle zarflar üzerinde birden büyük tek sayıları kullanmamız gerektiği belirtilmiş. O halde biri kullanamıyoruz. Kullanabileceğimiz sayılar üç, beş, yedi nokta nokta tek sayıları. Asal numaralı dolaplar içerisindeki zarflarda asal sayı yazmadığı belirtilmiş. Asal numaralı dolaplarımız iki, üç, beş ve yedi numaralı dolaplar. Bunlar içerisindeki zarflarda asal sayı yazmayacağına göre üç olmaz, beş olmaz, yedi olmaz, dokuz olabilir. En küçük sonucu istediğimiz için zarflar üzerinde yazan sayıların toplamı en az olsun istediğimiz için o halde en küçük sayıyı tercih edelim, dokuz. O halde bu dolapların içerisindeki zarflarda dokuz yazmış olsun. Çift numaralı dolaplar için dörtten büyük sayılar olduğu belirtilmiş zarflar üzerinde yazan sayılar dörtten büyük olacak. Peki dörtten büyük kullanabileceğimiz en küçük sayı kaç? O da beş. O halde bu dolaplardaki zarflarda da beş yazsın. Bir numaralı dolaba gelelim. Bu dolap için soru içerisinde herhangi bir bilgiyle karşılaşmadık. O halde kullanabileceğimiz en küçük sayıyı tercih edelim ki kullanabileceğimiz zarflar üzerindeki en küçük sayının da üç olduğunu biliyoruz. Böylece toplamı elde edebiliriz. üç artı dört tane dokuz görüyoruz ve üç tane de beş görüyoruz. O halde üç artı otuz altı artı on beşten zarflar üzerindeki sayıların toplamı en az elli dört olabilir. X, M ve birer sayma sayısı olmak üzere eşitliği veriliyor. Buna göre işleminin sondan kaç basamağı sıfırdır? Bu gösterimin ne anlama geldiği eşitlikle bize tarif edilmiş. O halde onun üzerinde yazan onun anlamı için x yerine on, m yerine de on yazmalıyız. Takip edelim. on çarpı on eksi bir dokuz çarpı on eksi iki sekiz çarpı nokta nokta on eksi on artı bir. Burası bir yapar. O halde ondan bire kadar olan sayıların çarpımı oldu ki bu da on faktöriyel demektir. Çarpı on beş üzeri on dördün ne anlama geldiğine bakalım. Bunun için de x yerine on beş, y yerine on dört yazıyoruz. M yerine on beş çarpı on beş eksi bir on dört, on beş eksi iki on üç, nokta nokta on beş eksi on dört artı bir. Burası iki yapar. O halde on beşten ikiye kadar olan sayıların çarpımı olur ki bunun da yine on beş faktöriyel olduğunu söyleyebiliriz. İşleminin sondan kaç basamağı sıfırdır? Bir faktöriyel sayısının sondan kaç basamağının sıfır olduğunu anlamak için beşe bölüp bölümleri toplamamız gerektiğini biliyoruz. O halde on için beşe bölüp bölümleri toplayalım. beşin içerisinde iki kere. O halde on faktörün içerisinde düzeltiyorum. Sonunda iki tane sıfır var.
iki tane sıfır. on beş faktöriyel içinde yine beşe bölüp bölümleri toplayalım. üç kere. O halde bunun sonunda da üç tane sıfır var. Bu iki sayıyı çarptığımızda ne olur? iki artı üç, beş tane sıfır çarpma işleminin sonucunda elde edilen sayının sonunda olur. Örnek de verelim. Sonunda iki tane sıfır olan iki yüz sayısı ile sonunda üç tane sıfır olan üç bin sayısını çarpalım. Çarpma işleminde iki sayının sonundaki sıfırların toplamı kadar sıfırı sona atarız. Yani iki artı üç beş tane sıfır. üç ile de ikiyi çarparız altı. Böylece işlemin sonucu altı yüz bin olur ki sonunda beş tane sıfır var. A bir sayma sayısı olmak üzere ifadesi bir çift tam sayı olduğuna göre A en fazla kaçtır? İfadesinin sonucu çift olduğuna göre iki n ile gösterelim. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda on sekiz faktöriyel eşittir iki üzeri a çarpı iki n olur. İki üslü sayı çarpılırken tabanlar aynıysa üstler toplandığına göre iki üzeri a artı bir olarak yazabiliriz. Çarpı n. on sekiz faktöriyelin içerisindeki iki çarpanlarının sayısı için on sekizi sürekli ikiye bölerek bölümleri toplamamız gerektiğini biliyoruz. dokuz kere, dokuzun içerisinde iki dört kere, dördün içerisinde iki iki kere ve ikinin içerisinde iki bir kere. O halde dokuz, on üç, on beş, on altı tane iki çarpanı on sekiz faktöriyelin içerisinde vardır. O halde buradaki on sekiz faktöriyeli nasıl yazabiliriz? iki üzeri on altı biçiminde yazabiliriz. O halde a artı biri on altıya eşitlediğimizde buradan a'nın en büyük değerinin on beş olduğunu elde etmiş oluruz. A, B ve X sayma sayılarıdır. İfadesinde B'nin alabileceği en büyük değer altı olduğuna göre X en fazla kaçtır? B'nin en büyük değeri altıymış. Bu eşitliği şöyle okuyabiliriz. X faktöriyel içerisindeki beş çarpanlarının sayısı altıymış. Yani burada kaç faktöriyelden söz ediyoruz? Öyle ki içerisinde altı tane beş çarpanı olsun. Öncelikle beş çarpanı beşin katı olan sayılar içerisinde olur. Birden başlayalım ve ilerleyelim. beşe geldiğimizde ilk beş çarpanı karşımıza çıkmış olur. ona geldiğimizde onu beş çarpı iki olarak düşünebiliriz. Böylece ikinci beş çarpanımız karşımıza çıkmış olur. Devam edelim. on beşe geldiğimizde beş çarpı üç olarak düşünürüz. Üçüncü beş, beş çarpanımız.
yirmiye geldiğimizde beş çarpı dört, dördüncü beş çarpanımız. yirmi beşe geldiğimizde beş çarpı beş olarak düşünebiliriz. iki tane beş çarpanı geldi. O halde beş çarpanlarının sayısı altıya ulaştı. Bizden x'in en büyük değeri isteniyor. otuza gelinceye kadar yeniden beş çarpanı karşımıza çıkmayacağına göre ilerleyelim. Nereye kadar? yirmi dokuza kadar. O halde birden yirmi dokuza kadar olan sayılar içerisinde altı tane beş çarpanı olduğunu görmüş olduk. O halde x faktöriyel yirmi dokuz faktöriyel olabilir. X'in en büyük değeri yirmi dokuzdur. Yan yana duran altı çember ve içlerindeki altı sayı ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Buna göre çemberler içerisindeki sayıların toplamı en fazla kaçtır? Birinci maddemiz, çemberler içlerinde bulunan sayılar kümesinin elemanlarıdır. O halde bu sayıları kullanabileceğiz. Çemberler içerisinde bulunan sayılar birbirinden farklıdır. Aynı sayıyı tekrar kullanamıyoruz. Ardışık iki çember içinde bulunan sayılar aralarında asaldır. O halde yan yana olan iki çember içerisinde aralarında asal sayılar yazmamız gerekiyor. Sayılar soldan sağa doğru artmaktadır. Çift sayıların aralarında asal olmadığını daha önce belirtmiştik. Örneğin iki ile altıyı seçsek her ikisi de iki ile bölüneceği için aralarında asal olmaz. Soruda yan yana bulunan iki çember içerisine aralarında asal sayılar yazılacağı belirtilmişti. O halde yan yana iki çembere çift sayılar yazamayız. O halde tek sayıları çift sayıların arasına koymalıyız. Kümedeki tek sayılar beş, yedi ve on üç olduğuna göre bunları şuralara yazabiliriz. beş, yedi ve on üç. Birer sola da kaydırmamız mümkün. beş buraya, yedi buraya, on üç buraya. Böylece yine çift sayıların arasına tek sayılar gelir. Fakat on üçten büyük sayımız küme içerisinde olmadığı için buraya yazacak sayımız olmaz. Bu nedenle bu yazılış uygun olmuyor. Araya da çift sayılarımızı koyalım. Bize çemberler içerisindeki sayıların toplamının en fazla olması istendiği için buraya yazacağımız çift sayıları mümkün olduğunca büyüklerinden seçelim. O halde beşten önce ikiyi değil de dördü tercih edelim. beş ile yedinin arasına altıyı yazmak zorundayız. yedi ile on üçün arasında sekiz ve on iki var. O halde on ikiyi tercih edelim. Böylece yan yana bulunan iki çember içerisindeki sayıların da aralarında asal olduğunu kontrol edelim. Son olarak dört ile beş aralarında asal, beş ile altı, altı ile yedi, yedi ile on iki ve on iki ile on üç aralarında asal. O halde bütün çemberler içerisindeki sayıların toplamı dört, beş daha dokuz, altı daha on beş, yedi daha yirmi iki, on iki daha otuz dört ve on üç daha kırk yedi olur.